Bugün yeni bir tarifle, yani Sivas ketesiyle geldim. Sivas ketesini yapmak için gerekli olan malzemelerimiz: 1 su bardağı ılık sütüm, 1 su bardağı ılık suyum, 2 tatlı kaşığı şekerim, yarım paket yaş mayam var. Yine bir tatlı kaşığı kadar da tuzum var. Onu şöyle bir karıştırayım. Şimdi unumu yavaş yavaş ekleyeceğim. Un miktarımı yine açıklamalar kısmında vereceğim. Toplamda 4,5-5 su bardağı kadar un gitmesi gerekli. Çok katı bir hamur yapmayalım arkadaşlar. Onun için kontrollü bir şekilde önce spatulamla toparlayıp sonra yoğurmaya başlayacağım. Hamurumdan spatulamı alarak yoğurmaya başlıyorum. 5 su bardağı un kullandım. Hafif ele yapışan bir hamur elde edeceğiz. Yani yumuşak bir hamur elde edeceğiz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Çok az bir 5 dakika yoğurup güzel bir şekilde. Evet, şimdi hamurumu toparlayıp gördüğünüz gibi arkadaşlar elime hafif yapışıyor. Bu şekilde. İşte kapağını bırakıp kapatıp hamurumun mayası gelmiş. Şöyle bir havasını alalım. Yerken maya kokusu gelmesin. Az bir şey un serpeyim şuraya da. Şimdi hamurumu 4 eşit bezeye böleceğim.
Elimi zeytinyağıyla ıslattım. Şu anda bezelerimi çok az zeytinyağıyla tekrar yuvarlayıp tepsime alıyorum. Tepsimde bir 10 dakika kadar dinlendireceğim hamurlarımı. Evet, hamurlarımı 10 dakika kadar dinlendirdim. Şimdi açma işlemimize geçiyoruz. Tabanına yine az bir un serpiyorum. Sonra hamurumu alıyorum. Önce elimle şöyle biraz bu işlemi merdane yardımıyla da yapabilirsiniz.
İnceltmiş olduğum hamuruma 100 gram kadar tereyağı, yarım çay bardağı sıvı yağ koydum. Ama yağımı eritip önceden soğuttum. Soğuk olmasına dikkat edelim. Şimdi yağlıyorum. Hiçbir yere kuru kalmayacak şekilde yağlayalım. Ortaya kadar katlayalım. İlk hamurumu kenara alıyorum. İkinci açmış olduğum hamurumu da aynı şekilde yağını sürüyorum. Hiçbir yeri kuru kalmayacak şekilde. Bir önce açmış olduğum, yağlamış olduğum hamuru ortasına koyuyorum. Ve kenarlarını yarıya gelecek şekilde bırakıyorum. Ve tekrar yağlama işlemini yapıyorum. Şimdi tekrar bu tarafını.
Yağlamaktan korkmayın arkadaşlar. Hiç yağlı olmuyor piştiği zaman. Gayet yumuşacık, güzel bir kıvamda oluyor. Yapıp denerseniz göreceksiniz zaten. Şimdi bu kısmı üzerine kapatıyorum. Yine bu kısımda yağlıyorum. Evet. İlk katmerimizin işlemi bitti şu anda. Sadece yağının donması için buzdolabında bir yarım saat bekleteceğim arkadaşlar. 30 dakikadır bekliyordu hamurum. Yani 30 dakika, 20 dakika o önemli değil arkadaşlar. Aralarına bakıp tereyağların donmuş olması gerekiyor bizim için. Hemen tepsimi kenara alıyorum. Hamurumu da ortaya alacağım şöyle. Biraz sıvı yağ sürdüm altına da. Şimdi nazik bir şekilde elimle bastırmadan açıyorum. Eğer tereyağımız içinde donmazsa arkadaşlar istediğimiz sonucu alamayız. Çünkü tereyağımızı hamurumuz yemiş olacak o zaman. Gördüğünüz gibi puf puf kabarıyor. Demek ki güzel bir şekilde donmuş hamurum. Araları açılmaya başlamış. Bu işlemi iki tarafı çevirerek yaparsak daha iyi olacak. Şimdi nazikçe bir oklava yardımıyla bastırmadan uzatıyoruz hamurumuzu. Evet, ilk hamurumuzun işlemi hemen hemen bitmek üzere. İlk hamurumu hemen şöyle katlayarak tepsime alacağım.
Evet. Şimdi diğer hamurumu açmaya geçiyorum. Şimdi ikinci katmerimi aynı şekilde nazik bir şekilde elimle biraz bastırıyorum ilk önce. Sonra oklavamla yine aynı şekilde hafif hafif hamurumu uzatacağım. Yavaş yavaş açmamdaki sebep ise yine yağlarımın hamurum yemesin diye. Birdenbire açmıyoruz yani arkadaşlar. Çok yavaş bir şekilde ilerliyoruz. Bu katmerimiz de hazır şu anda. Katmer dedim bu arada. <laughs> Ketemiz. Katmer de yapacağız inşallah ilerleyen günlerde. Ve değişik yörelerimizin de yine keteleri var. Onlardan da yapacağız inşallah. Şimdi bunu da tepsime alacağım. Yine aynı şekilde katlıyorum. Tepsimi önüme alıyorum. Yalnız ikisi biraz zor olacak gibi. Onu diğer bir tepsime alayım. Üzerlerine çizikler atıyorum. Tam tabanına gelmeyecek şekilde. Şimdi bir yumurta sarım var. Bir yemek kaşığı kadar da yoğurdum var. Onu karıştırdım. Üzerine sürüyorum. Şimdi ketelerimi önceden ısıtmış olduğum 200 dereceli fırınıma gönderiyorum.
Önceden ısıtmış olduğum 200 dereceli fırınıma göndermiştim. Çıktıktan sonra fırın telimin üzerine aldım soğuması için.
Evet arkadaşlar.
Şimdi sunuma geçiyoruz. Dışı çıtır çıtır, içi ise yumuşacık oldu ketelerimin. Siz de duyuyorsunuz sesini şu an. Hemen bir parça şöyle kesip içini de göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi kat kat hepsi açıldılar. Hiçbir yapışma yok. Evet, deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Bir videomun daha sonuna geldik arkadaşlar. Bana destek olmak için videolarımı paylaşabilirsiniz. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.